Baklava yapmak zor sananlar, bu tarifle ezberinizi bozmaya hazır olun. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları, besin değerleri ve önemli klinik uyarıları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sofralarınıza bayram havası katacak kat kat çıtır çıtır, efsane bir midye baklava hazırlıyoruz. Hamuru için uygun bir yoğurma kabına bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir tam yumurta ve iki yemek kaşığı sirke alıyorum. Sirke, baklavanıza eşsiz bir çıtırlık katacak bilimsel bir sır. Asidik yapısıyla hamur proteinlerinin gluten ağını gevşetir, böylece daha ince açılır ve pişerken o aradığımız mükemmel çıtırlığı sağlar. Sirke kokusu konusunda endişelenmeyin, pişerken tamamen uçar. Sıvı malzemeleri karıştırıp yavaş yavaş un eklemeye başlıyoruz. Toplamda yaklaşık üç su bardağı un yeterli olacaktır. Ancak unun kalitesine göre miktar değişebilir. Bu yüzden kontrollü eklemek önemli. Unun bir kısmını ekledikten sonra bir çay kaşığı kabartma tozu ve bir çimdik tuz da ilave edip yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. Hamur dinlenirken şerbetimizi hazırlayalım. Bir tencereye üç su bardağı şeker ve dört su bardağı suyu alıyoruz. Dilerseniz daha yoğun bir şerbet için birebir oranla, yani üç su bardağı şeker ve üç su bardağı su da kullanabilirsiniz. Bir dilim limon veya birkaç damla limon suyu ekleyerek şekerin kristalleşmesini engelliyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte yirmi dakika daha kaynatıp ocaktan alıyoruz ve tamamen soğumaya bırakıyoruz. Unutmayın, baklava sıcak, şerbet ise mutlaka soğuk olmalı. Bu püf nokta, baklavanın şerbeti mükemmel çekmesini, hamurlanmamasını ve çıtırlığını korumasını sağlar. Dinlenen hamurdan on eşit beze yapıyoruz. Her bir bezeyi, bol nişasta yardımıyla yaklaşık otuz santimetre çapında açıp, aralarına nişasta serperek üst üste diziyoruz. Nişasta kullanmak, yufkaların birbirine yapışmasını engeller ve kat kat ayrılmasını sağlar. Daha sonra bu büyük yufka bütününü oklavayla alabildiğiniz kadar büyütün ve arada bir ters çevirmeyi unutmayın ki tüm katlar eşit büyüsün. Açtığınız yufkayı sıkıca rulo yapın. Sıkı sarmak, baklavanızın iç kısmında hava boşlukları oluşmasını engeller. Bir parmak kalınlığında dilimleyip, her bir parçayı çay tabağı boyutunda açıyoruz, ortasına ceviz içi koyup, midye şeklinde kapatıyoruz. Bu aşamada, fındık veya fıstık da tercih edebilirsiniz. Hazırladığınız midye baklavaları fırın tepsisine diziyoruz. Üzeri için yüz yirmi beş gram eritilmiş margarin ve yarım çay bardağı sıvı yağı karıştırıp baklavaların üzerine gezdiriyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında altı ve üzeri hafif pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Çok fazla kızartmamaya dikkat edin çünkü şerbeti döktükten sonra rengi koyulaşacaktır. Fırından çıkan sıcak baklavanın üzerine soğuk şerbeti döküyoruz. Bu, şerbetin hızla emilmesini ve baklavanın o muhteşem çıtırlığını almasını sağlar.
Şerbetini tamamen çekmesi ve lezzetlerin oturması için en az beş saat, hatta vaktiniz varsa bir gece dinlendirmek en iyisidir. Ancak unutmayalım ki bu lezzetli tatlı, yüksek oranda şeker ve yağ içerir. Diyabet hastaları, insülin direnci olanlar, kalp rahatsızlığı bulunanlar veya kilo kontrolü yapan bireylerin tüketiminden kaçınması veya porsiyon kontrolüne çok dikkat etmesi önemlidir. Ayrıca tarifimiz, gluten, yumurta, süt ürünleri ve kuru yemiş içerdiğinden, bu besinlere karşı alerjisi olan kişilerin tüketmemesi gerekmektedir. Hamileler ve çocuklar için de porsiyon kontrolü ve doktor ve diyetisyen önerileri doğrultusunda tüketilmesi tavsiye edilir. Bu eşsiz lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha sağlıklı tarifler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, en büyük lezzetler mutfakta başlar, sağlıkla devam eder. Yeni bir tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.